Moda geçiş.
Evet.
Elçin Sangu, saç bakımının kendi açısından ne kadar önemli olduğunu bir örnekle gözler önüne serdi.
Dünyanın en güzel kıyafetini de giydirsen, makyajını da yapsan o anki modum kesinlikle saçıma göre değişiyor. Eğer kötüyse dışarı çıkmak istemiyorum. Özel bir şey asla planlamıyorum. Çıkıyorum, geri geliyorum.
Geri geliyorum koşarak.
Aynen, <laughs> koşar adımlarla.
Sangu, kızıl saçından dolayı hayatı boyunca hep dikkat çekici.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Elçin Sangu hayranları çok üzüldü. Çöp Adam dizisiyle çarşamba akşamları Star T V ekranlarında yayınlanmaya devam ederken başrollerinde yer alan Engin Altan Düzyatan ile Elçin Sangu ikilisinin ortaya koyduğu performans takdir ediliyor. Dizinin farklı hikayesine kapılan izleyiciler özellikle Elçin Sangu'nun hakkını verecek canlandırdığı Peri karakterinin içine düşürülen durumdan çok şikayetçi. Peri artık her suçun cezasını çekmek durumunda kalmamalı. Çöp Adam dizisi izleyicilerden benzer eleştiriler yapan Peri karakteri için itildiği, haksızlığa uğradığı isyan eden geniş bir kitle bulunuyor. Sosyal medya ortamında Çöp Adam dizisi bu tür eleştiriler ile öne çıkıyor.